Sevgili arkadaşlarım, yüzdünüz yüzdünüz kuyruğuna geldiniz. Şimdi artık son sınav ve bu sınavdan sonra güzel bir yaz tatili sizleri bekliyor. Umarım başarılı güzel bir sınav geçirirsiniz. Ben de sizlere naçizane yardımcı olmak için bir video hazırladım. Umarım size yararlı olur. Ama lütfen arkadaşlarım kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı sakın ama sakın unutmayın. Hadi şimdi sorulara geçelim. Evet, birinci sorumuza bakıyorum. Yandaki şekilde A B C eşkenar üçgenmiş. A B uzunluğu A D uzunluğuna eşitmiş. B C'de x kaç derecedir diyor. Şimdi arkadaşlarım eşkenar üçgen hakkındaki bilgileri hatırlayalım. Eşkenar üçgen ne eşitti? Üç kenar uzunluğu birbirine eşit. Her bir iç açısının ölçüsü altmışar dereceydi değil mi? Hemen burada kenarları vurgulayalım. A B kenarı kime eşit olacak? A C kenarına eşit olacak. B C de bunlara eşit olacak. Onu çizmeyelim, biraz şekil karışabilir. A B ile A D eşitmiş. Hemen onu belirtelim. Bakın A D de burada. Bakın ne oldu? Burada bir ikizkenar bizi karşıladı. Nerede bu ikizkenar üçgen? A D C ikizkenar üçgen gördüğünüz gibi. Ve tepe açısı da yirmi derece olacak. Neden? Çünkü B A C açısının ölçüsü komple altmış derece olur eşkenar üçgen olduğu için. Buraya da yirmi kalacaktır. Şunlar kafamızı karıştırmasın. Şunları bir temizleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A C ile A D uzunluğu eşit. Onu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Çok önemli çünkü burada A D ile A C uzunluğu eşit. Tepe açısı yirmi olan bir ikizkenar üçgenden bahsediyoruz. Tepe açısı yirmi derece ise taban nasıl paylaşır? seksen seksen paylaşır değil mi? seksen, seksen, yüz altmış. Burası da komple seksen olacak. E şuradaki açı kaç? altmış çünkü A B C eşkenar üçgende. Buraya altmış. Komple seksen ise x'e ne kalacaktır? Tabii ki yirmi derece kalacaktır. Cevabımız yirmi olacaktır. Bunu da geçiyoruz arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuza bakıyorum. Diyor ki şekilde A B C üçgeninde verilenlere göre A C X uzunluğunun alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaç santimetredir demiş. Bakın burada bir üçgen eşitsizliği sorusu. Yine yazılıda karşınıza bir üçgen eşitsizliği sorusu çıkacaktır. Burada e, üçgen eşitsizliğinde ne gibi özellik vardı? Bir üçgende arkadaşlar bir kenar uzunluğu, mesela şuradaki A C uzunluğu diğer iki kenarın toplamından küçük, farkının mutlak değerinden büyüktü. Bu çok önemli bir özellik. Bakın x için yazıyorum bunu. X ne olacak? sekiz ile altının toplamı on dörtten küçük. Farkının mutlak değerinden, zaten sekiz ile altıyı bildiğimiz için sekizden altıyı çıkartırsak ikiden ne olacaktır? Büyük olacaktır. Şimdi normalde bu kadar derim, soru biter derim ama burada bir şey vermiş. Bak ekstra bir şey vermiş. Acaba bunları neden eşit vermiş? Buna yoğunlaşmanız lazım. Burada bir ikizkenar üçgen var. B A D üçgeni ikizkenar üçgen. Bu açı alfa ise burası da alfa olacak. Eğer bu bir üçgense arkadaşlar bu alfa açıların ölçüleri maalesef doksandan büyük olamaz. doksandan küçük olmak zorunda. Çünkü bunlar doksandan büyük olursa veya doksan olursa üçgen oluşmaz. Demek ki bunlar dar açı olmak zorunda. E, alfa açısı dar açıysa bunun hemen komşusu olan A D C açısına teta dersem teta geniş açı olmalı. Geniş açı olduğu için arkadaşlar şöyle bir özellik devreye girer. Eğer bu dik üçgen olsaydı A D C x kare ne eşit olurdu? sekizin karesi artı altının karesi olur değil mi?
Ama geniş açı olduğu için burası doksandan daha büyük olduğu için x'in karesi de nereden büyük olacaktır? sekizin karesi ile altının karesinden büyük olacaktır. Yani x burada altı, sekiz, on üçgeninden ondan büyük olacaktır. Ha, demek ki bu iki gitti. Bunun hükmü kalmadı. X on ile on dört arasında oldu. Alacağı tam sayı değerlerinin toplamını sormuş. on bir, on iki ve on üç. Bunları toplarsak otuz altı sonucuna ulaşırız. Güzel bir soru. Umarım böyle bir soru karşınıza gelir. Siz de yapar geçersiniz. Üçüncü sorumuza bakıyorum. Arkadaşlar üçüncü soru benzerlik sorusu. Bunu nereden anlıyoruz? Bakın şurada birer açı ortak verilmişse muhtemelen bir benzerlik sorusu olabilir. Yazılınızda böyle bir şey görürseniz hemen aklınıza bir benzerlik gelsin. Şekilde A B C üçgen, A B C açısıyla D A C açılarının ölçüleri eşit. B D dokuz verilmiş, D C üç. Buna göre A C X nedir diyor. Bakın buradaki A B C üçgeninde bu açı alfa. Şuradaki D A C üçgeninde de burada alfa diyelim, bunlara hemen alfa ismini verelim. İsimsiz kalmasınlar. Sonra dikkatli bakarsanız şuradaki C açısı hem D A C'nin bir açısı hem de büyük olan A B C üçgeninin bir açısı. Buna da teta ismini verelim. Ne oldu? Alfa, teta, alfa, teta. Bu üçgenler açı açıdan benzer oldu. Alfa, teta, şuraya da beta ismini verelim arkadaşlar. Büyük üçgende de şu A açısının ölçüsü ne olacaktır? Beta olacaktır. Alfa, teta, beta. Şimdi küçükten başlıyorum. Aynı açının görenleri orantılı olacaklar. Küçükten başlarsam beta'nın göreni x, büyükte beta'nın göreni dokuz artı üçten on iki. Küçükte arkadaşlarım alfanın göreni üç, büyükte alfanın göreni de x olacaktır. Burada içler dışlar çarpımı efsane yöntemimiz. X kare buradan otuz altı, x de buradan altı çıkıp gelecektir. Bu da böyle. Dikkatli olun. Böyle bir soru karşınıza gelebilir. Hemen hızla dördüncü soruya geçiyorum. Evet, dördüncü soruda Thales teoremi karşılıyor bizi arkadaşlar. Bakın burada şekilde A B C üçgenmiş. A B paralel D E vermiş. B D paralel E F. D F iki santimmiş. F C de dört santimmiş. Buna göre A D nedir diyor. Bakın şurada iki tane paralellik var. Bunlardan bir tanesi B D ile E F. O zaman ben şu B D C üçgeni ile F E C üçgeninin benzerliğinden gideceğim. Burada iki birim varsa, burada dört birim varsa, burada ikiye dörtlük bir orantı varsa B E ile E C arasında da aynı orantı olacak. Neden? Çünkü B D ile E F paralel. Ondan dolayı arkadaşlar ben buraya K dersem buraya da iki K diyeceğim. Şimdi bununla işim bitti. Diğer paralelliğe geçiyorum. Diğer paralellik kim? A B ile D E'nin paraleli. Aynı şey burada da geçerli. Bakın şuradaki uzaklık A D uzunluğu kaç? altı birim. Şurası X. Burası iki K. Burası K. Ha, demek ki ne olacak? altının X'e oranı iki K'nın K oranı. iki K'nın K oranı. Bu K'lara elveda. X de buradan altı bölü ikiden üç çıkıp gelecek. Bu da böyle. Bunu da geçiyoruz. Beşinci soruya baktığımızda arkadaşlar burada bir açıortay var. Burada bir açıortay var. Burada muhtemelen ne kullanacağız? Açıortay teoremi kullanacağız. Şekilde A B C üçgen. C ile A D açıortay. A E üç birim. Bakın burası üç K olsun.
A E, E D de iki K. Böyle oranlar verirse açılarda arkadaşlar bilin ki burada bir açıortay teoremi var. Hemen ona yoğunlaşın. A B burada on beş. Şimdi şurada üç K iki K küçük üçgenden başlayalım. Burada üçe ikilik bir oran varsa A C ile D C arasında aynı oran olacak. Yani ben buraya iki N dersem burası da üç N olacak. Açıortay teoreminden arkadaşlar. Açıortay teoremini unutanlar için küçük bir hatırlatma yapayım. Hem yazılıya hazırlık anlamında olsun. Şuraya yapalım arkadaşlar bir hatırlatma. Hemen şurada çiziyorum. Bakın şunlar açıortay, şu açıortay, şu A B C bir üçgen olsun. Şuraya da N diyelim. Şuraya M, şuraya N diyelim. Şuraya B, şuraya da C kenarı dersek C kenarının M oranı, yani C'nin M oranı B'nin N oranına eşittir. Buna biz iç açıortay teoremi diyoruz. Burada karşımıza geldi. Bunu kullandık. Yani burada üçe ikilik oran varsa burada da üçe ikilik bir oran olacak. üç N iki N. Şimdi bak büyük üçgene bakın. A B C üçgenine bakın. Yine bir iç açıortay teoremi var. Çünkü burası nedir? Açıortaydır arkadaşlar. O zaman on beşin x'e oranı üç n'in iki n'e oranına eşit olmalı. on beşin yazıyorum x oranı üç n'in iki n'e oranına eşit. N'leri sadeleştirdim. X buradan otuz bölü üçten ne gelecektir? on gelecektir. Bu da böyle. Bunu da geçiyoruz. Diğer soruya bakıyoruz. altıncı sorumuza. G noktası A B C dik üçgenin ağırlık merkezi. Bakın bu da ağırlık merkeziyle ilgili bir soru. A B dik A C, G H dik B C, B H on dokuz, H C on birmiş. Buna göre G H uzunluğu nedir diyor. Bakın bir dik üçgen var ve ağırlık merkezi var. Şimdi dik üçgende ağırlık merkezi çok önemlidir. Çünkü muhteşem üçlü falan bizi karşılayabilir. Ben önce bu soruyu çözmeden önce şunu bir hatırlatayım arkadaşlar size. Bir ağırlık merkezi nasıl oluşuyor ona bakalım. Bir dik üçgende ağırlık merkezi ne demektir? Şimdi arkadaşlar şuraya A diyelim, şuraya B diyelim, şuraya da C diyelim. A B C üçgeni olsun bu. Burada bir tane şöyle bir kenar ortaya alıyorum. B C'nin tam ortasını belirleyip A ile birleştiriyorum. Sonra A C'nin ortasını belirleyip birleştiriyorum. Yani şunlar eşit olsun istiyorum. Şu parçalar kendi arasında eşit. Bunlar da kendi arasında eşit olsun. Bu durumda arkadaşlar burası ağırlık merkezidir. Yani sen diğerine çizersen, yani C ile bu noktayı birleştirir ta A B kenarına kadar gidersen o da ne olacaktır? Kenarortay olacaktır. Bir üçgende kenarortaylar bir tek noktada kesişir. Kesim noktasına ağırlık merkezi denir. Bunu unutmayın. Ne gibi özelliği vardır? Kenara bir birimse köşeye iki birimdir. Mesela ben buraya A dersem buraya iki A diyeceğim. Misal buraya B dersem buraya iki B diyeceğim. Bunlar soruda kullanışlı olabilir. Ben şimdi burada soruyu çözmek adına şu hamleyi yapacağım. A ile G'yi birleştireceğim. Hatta bunu uzatıp ne yapacağım? B C kenarına kadar gideceğim. Şimdi şuraya bir isim verelim. A, B, C, H. Buraya da K mı diyelim? Hadi K olsun. Bakın burada G ağırlık merkezi olduğu için K G ile G E arasında bire ikilik bir orantı olacak değil mi? Önce şuna gidelim bakın. Şurada B K ile K C uzunluğu birbirine eşit olacak. Bunun tamamı kaç? otuz.
Yarısı ne olacak? on beş. Şurası B K on beş olacak. Bu tarafta on beş. Burada on bir var. Demek ki buraya ne kalacak? dört kalacak. E K A da on beş olacak. Neden? Muhteşem üçlü var arkadaşlar burada. Eğer bu açı dikse bu üç parça birbirine eşit olur. Bunu da biliyorsunuzdur eminim. Şimdi burası da on beş olacaktır. Burası da on beş. Şimdi burada da kenara ve köşeye oran var. Neydi? Kenara bir ise köşe iki idi. Kenara bir, köşeye iki. on beşi üçe bölersek buraya beş kalacak. Buraya da on kalacak. Burası bizi ilgilendirmiyor. Biz G H K dik üçgenine yoğunlaşırsak K H uzunluğu dört, G K uzunluğu beş ise X de buradan üç, dört, beş üçgeninden karşılayacak bizi cevap ne olacak? üç olacak. Bu da böyle. Bunu da hızla geçiyoruz. Evet arkadaşlarım, şimdi yedinci sorumuza bakıyoruz. Diyor ki şekilde A B C bir dörtgen diyor. A B dik A D vermiş. A B C açısı kırk beş derece. A D on iki birim, D C on üç birim, B C uzunluğu yedi kök iki birim olduğuna göre A B uzunluğu kaç birimdir demiş soru. Dikkatli bakarsanız şurada bir kırk beş derece var. Bu yedi kök iki kırk beş bize ne çağrıştırıyor? Şuradan dik inmemiz çok hoş olacak. Bakın şuradan aşağı dik inersek burada bir kırk beş kırk beş doksan üçgeni çağrışımı yapacağız. Burası o zaman kırk beş olacak. Buraya da bir isim verelim arkadaşlar. Burası da H olsun. Hipotenüs uzunluğu yedi kök iki ise arkadaşlar dik kenarlarda yedişer birim olarak ne yapacak? Paylaşacaktır arkadaşlar. Şimdi bir de şuradan C'den arkadaşlar A B'ye bir dikme ineyim. Burada bir dikdörtgen oluştu. Bakın burası doksan, burası doksan, burası doksan dikdörtgen. C H uzunluğu dikkatli bakarsanız yedi ise tabii ki burası da ne olacaktır? yedi birim olacaktır. Buraya da yedi yazıyorum arkadaşlar. Bunun tamamı on iki birimdi. O zaman şuraya ne kalacaktır? Şuraya da T diyelim mesela. D T uzunluğunda beş birim kalacaktır. D T C dik üçgenine göre burası beş, burası on üç, beş, on iki, on üç üçgeni bizi karşılayacaktır. T C uzunluğu on iki, dikdörtgen olduğu için A H da on iki olacaktır ve böylece A B uzunluğu on iki artı yediden on dokuz birim olarak bulunmuş olacaktır. Bu da böyle. Bunu da geçiyoruz. Şimdi sekizinci soruya bakıyorum. Şekildeki A B C dik üçgen, A B dik A C demiş, D E dik B C, B D eşittir D A demiş, B E altı santim, E C dokuz santim olduğuna göre D E X kaç santimetredir demiş. Şimdi dikkatli bakarsanız burada B D ile D A birbirine eşit. O zaman arkadaşlar bir de dik üçgen var. Dik üçgenden hemen bir dikme indirmek son derece önemli olacaktır. Dikten dik inersek burada bizi Öklit karşılayabilir. Bakın bir de orta taban var burada. D E uzunluğu şuraya H ismini verirsek A H uzunluğuna paralel olduğu için arkadaşlar ve D noktası orta nokta olduğu için tabii ki E noktası da B H'ın tam orta noktası olacaktır. Burası altı ise bu taraf altı, buraya da üç kalacaktır. Peki burası X ise orta taban olduğu için tabana paralel ve tabanın yarısı olacağından dolayı A H uzunluğu bunun iki katı olacaktır. iki x.
Dikten dikinilmiş. Dikten dikinilmişse Öklit bağıntısını unutmayacaksınız. Böyle diklikler böyle birbirine yandan yandan baktığı zaman Öklit bağıntısı devreye girecek. Şurada A H'ın karesi neydi? Hamburgerin karesi patates kızartması değil mi? H kare eşittir P çarpı K. iki x'in karesi dört x kare eşittir. Bakın burası on iki birim. on iki birim. Burası da üç birim. on iki çarpı üçten otuz altı. dört x kare eşittir otuz altı. X kare buradan dokuz. X de buradan ne olacaktır? üç olacaktır. Bu da böyle. Bunu da hızla geçiyorum. dokuzuncu soruya bakıyoruz arkadaşlar. Diyor ki şekilde A B C üçgen. A B C açısı on beş dereceymiş. A C B açısı otuz dereceymiş. A B uzunluğu beş kök iki verilmiş. B C X kaç birim diye soruluyor arkadaşlarım burada. Bakın otuz size ne çağrıştırıyor? Sizi bilmem ama bana otuz altmış doksan üçgenini çağrıştırıyor. Umarım size de onu çağrıştırıyordur. Şimdi ben burada C A'yı uzatacağım dışa doğru. Şöyle uzattım arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz hocam şuradan aşağı dikme indirsek olmaz mı? Buradan dikme indirseniz bir şey bulamazsınız. Ama burada dışarıya doğru uzatırsanız arkadaşlar, dışarıdan dikme indirirseniz bu çok etkili olacaktır. Ben buraya bir doksan derece indirdiğim zaman şurası dik üçgen. Bu çok etkili olacaktır çünkü dışarıda bir otuz altmış doksan üçgeni oluştururum. Şuraya D ismini verelim arkadaşlar. D B C üçgeni bir dik üçgen, otuz altmış doksan üçgeni. Ayrıca D B A üçgeni de kırk beş kırk beş doksan olacak. Çünkü burası otuz olunca burası komple altmış, burası on beş ise buraya da kırk beş derece kalacaktır. Bu kırk beş olunca haliyle bu da kırk beş olacaktır. Burada bir ikizkenar üçgen bizi karşılıyor. İkizkenar dik üçgende hipotenüs uzunluğu beş kök iki ise dik kenarlarda beşer beşer paylaşacak bunları değil mi? Bakın otuzun karşısı beş ise doksanın karşısı da ne olacaktır? Burası komple on olacaktır. Cevap ne olacaktır arkadaşlar? on birim olacaktır. Bunu da hızla geçiyoruz. onuncu ve sonuncu sorumuza bakıyoruz arkadaşlarım. Diyor ki A B C bir üçgen, A B eşittir A C, A D dik A C, B D sekiz santim, D C de on santimse tanjant alfa nedir diyor. Dik üçgende bir tane trigonometri sorusu da sizin karşınıza gelebilir arkadaşlarım. Ben şöyle bir soru seçtim. Bakın bu soruya birlikte bakalım. Şimdi A B C ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgen gördüm mü dayanamam, dikme inerim. Evet, A'dan aşağı bir dikme indirdim. Bu dikme ne yapacaktır? Tabanı iki eşit parçaya ayıracaktır. Yani şu on sekizi ne yapacaktır? İki eşit parça. on sekizin yarısı dokuz. Burası sekiz ise buraya bir kalacaktır. Bu tarafta ne olacaktır? dokuz olacaktır değil mi? Bakın burada diklikler bakışıyor böyle yandan yandan. Neydi? Şuraya h dersek hamburgerin karesi patates kızartması değil mi? H kare eşittir P çarpı K. H kare eşittir bir çarpı dokuz. H buradan ne geldi? üç. İşte yüksekliği de üç bulduk mu arkadaşlar? Burası da üç oldu mu? Şimdi şuraya yoğunlaşmanızı istiyorum. Nereye? A, hatta şuraya bir isim verelim. H diyelim.
Hemen A H, D H bir de A D'yi birleştirirsek buradaki dik üçgene yoğunlaşmanızı istiyorum. Şuradaki açının ölçüsü alfa. Burada arkadaşlar karşı dik kenar uzunluğunun komşu dik kenar uzunluğu oranından tanjant alfayı yazabilirsiniz. Tanjant alfa çünkü karşı dik kenar uzunluğu komşu dik kenar uzunluğuna oranıdır. üçün bire oranı da ne olacaktır? Tabii ki üç olacaktır. Bu da böyle. Umarım arkadaşlarım yararlı, faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.